E P on Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Epic Games videosuyla karşınızdayım yeniden. Bir perşembe akşamı ve yine ücretsiz oyun haftasıyla birlikteyiz. yirmi beş Şubat dört Mart tarihleri arasında ücretsiz olacak oyun Sunless Sea isimli bir oyun arkadaşlar. Düzgün okuyamıyor olabilirim şu an, okunuşunu pek bilmiyorum oyunun. Nasıl okunduğuna dair. Sunless Sea, Sunless Sea bilmiyorum yani. Türkçesi de pek mantıklı gelmiyor bana. O yüzden neyse. Şimdi geçen hafta falan bakmıştık bu oyuna aslında, hafta böyle göz geç-, gezdirmiştik ama bu hafta yeniden çekelim dedim. Bu hafta sadece tek bir oyun gelecek bu arada. Oyun Türkçesi var mı yok mu bilmiyorum. Eğer İngilizceniz çok iyi seviyede değilse bu oyuna biraz zorluk çıkarabilir arkadaşlar size. Çünkü biraz İngilizce isteyen bir oyun bu. Yabancı dil isteyen daha doğrusu. Üstten bakış bir uzay oyunu veya pardon deniz oyununa benzeyen bir yapısı var. Böyle oyunun tam olarak amacını bilmiyorum. Hemen şuraya bir okuyalım. Aklını kaybet, mürettebatında ye, öl. Buharlı geminin dümenine geç ve bilinmeyene yelken aç. Sunless Sea, keşif, yalnızlık ve devamlı ölmek temalarını konu alan ve Fallen London ödüllü Victoria dönemini gotik evrenine geçen bir oyundur. Benim oyun aslında grafik olarak gerçekten hoş gözüken bir oyun. Ama yani sürekli ölme temasını sevmeyen bir insanım ben. Özellikle de takip eden arkadaşlar varsa Assassin's Creed Chronicles China'da gerçekten yani artık sinir krizleri geçirmiştim oyunda. Neyse, özelliklerine bakalım hemen. Minimum sistem gereksinimlerinde Windows X P veya üstü, iki hertz veya bir üstü bir işlemci, bir gigabayt bir RAM, yedi yüz megabayt depolama alanı ve çok da önemli olmayan minimum bin iki yüz seksen yedi yüz altmış sekiz çözünürlüklü Direct dokuz C uyumlu ekran kartı. E, ekran kartınız varsa daha doğrusu konuşamadım. Aç, oyun sıkıntısız bir şekilde açabilir. Zaten maksimum önerilenlerle de çok bir iş yok arkadaşlar. Hepsi genel olarak eşit zaten. Epic Games hesabı istiyor oyun oturum olarak ve sadece İngilizce gözüküyor burada desteklenen dillerde. Şurada hemen bakalım fotoğraflarına. Varsa fotoğrafları. Gerçi fotoğrafları yukarıda vardı zaten ama bir tane D L C var burada kendisinin. Submariner diye bir D L C olduğunu görüyorum. Expansion paket yazıyor. Girerse eğer buna da bir bakalım. Evet, girmedi. Neyse. Pakete geç. Daha sonra bakarız. Evet. dört Mart'a kadar oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben oyunu alacağım. Oynar mıyım, oynamaz mı bilmiyorum. Eğer Türkçe yaması falan bulursam oynar, hatta bir serisinde yapabiliriz. üç beş bölümlük. Bakarız oyuna nasıl bir oyun olduğunu. Ama benim yani takip edenler bilir. Benim İngilizcem çok iyi olma, değildir ve değil yani daha doğrusu değildir ne ya. Değil, o yüzden de yani İngilizcesi, İngilizcesi varsa yani işte Türkçesi yoksa falan oynamam biraz zor olur. Ki yaratıklar falan da var gördüğünüz gibi. Neyse, lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. dört Mart'ta tekrardan Epic Games'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.